Yepyeni deli mi deli bir videodan selamlar. Bugün Squid Game oynuyoruz. Yeah! Evet arkadaşlar, Squid Game oynuyoruz. Ee, ben dört yüz elli altı numara. Evet arkadaşlar, başlayalım challenge. Seans ikiye başlayalım arkadaşlar. Başlayınca videoyu açıyorum. Evet arkadaşlar, başladı. dört yüz elli altı numarayım ben. Selamünaleyküm birader. Seans iki arkadaşlar bu. Ha dul ha dul ha dul. Hadi gidelim. Arkadaşlar reklam girdi, hemen geliyor. Evet arkadaşlar, ilk turumuza başlıyoruz. Bağırıyoruz. Hadi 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 diye bağırıyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. İlk bu başlıyor. Buldu. <laughs> Arkadaşlar sıra bende. Acaba hangi oyun oynayacağım ki arkadaşlar? Koşuyoruz. Gidiyoruz. Hadi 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 diye. Arkadaşlar öleceğim galiba. Vur. Yeah. Vurdum. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar ne kadar yakışıklıyım ama görüyorsunuz. dört yüz elli altı numara oyunun babasıyım. Tipime bakın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeah. Arkadaşlar görüyorsunuz Squid Game oyunu yükledim. Eğer siz de oynamak isterseniz e, yoruma yor, ama açıklamaya bırakacağım ismini, yani linkini. Oradan oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bitirdik. Bitirdik. Vaa, bitirdik. Ölmedik. Yaşasın. Evet arkadaşlar, ikinci turda açayım videoyu. Evet arkadaşlar, paramız bin dört yüz vol. Neydi lan o? Unuttum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İkinci turda görüşelim arkadaşlar. İnşallah reklam girmez. Dur bir daha girelim. Yo, re reklam girmez, devam edelim. Aa, Sukaga gondege ya banana gombege.
Bindim. Bindim. Ölmedim. Ölmeyeceğim. Sıkı. Ben bindim. <laughs> Kazandım. Evet arkadaşlar, iki bin dokuz yüz oldu. Bunu ben yeneceğim. Bakın arkadaşlar, şu dört yüz elli altı numaranın yakışıklılığıma bakın ya. Allah'ım yarabbim, hadi geçelim. Ko ko ka ko ti di ti di ti ti. Ölmek istemiyorum. Ay, son anda gördüm. Abo, abo. Ziyadimida. Ay. Çekilin lan. Anana. Yes. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört yüz dört aman dört bin dört yüz oldu. Hadi bakalım. Dördüncü oyun mu? Kaçıncı bu oyun? Anam. Anam. Birbirimizi dövmece arkadaşlar. Birbirimizi böyle kesiyoruz. Kimse bana ulaşamaz. Gel lan. İyi de. Böyle herkesi öldürürüm ben. İki kişi öldürdüm. Gel sen de bakayım. A P K. A P K diyorum lan, A P K. Arkadaşlar canım daha bir gıdım.
Help the girl choose the
Arkadaşlar az önce az önceki reklamdan dolayı özür dilerim. Ve devam ediyoruz. Koş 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 koş. Bakalım hangi oyuna giriyoruz? Kurabiye mi? Neyse artık ne o? Arkadaşlar ben girene kadar... Bu ne lan? Aa ben şimdi anladım. Aş en aşağıya düşmemeye çalışacağız. Ben düşmem. Ben düşmem. Ben düşmem. Allah'ım yarabbim. Ben düşmem lan. Hayırdır? Ay düştüm lan. Ama burada kimse yok. Ben burada yedi buçuk tane gezerim. Sıkaga göndere ya menenen öndere kokoma kotrisiyasimida. Üçün, dört, beş, altıncı turda gör. Evet arkadaşlar üç kişi kaldık. Şimdi küçük alandan birbirimize dürteceğiz falan filan öyle işte. Ben kazanır ona lan. Rokete mi oturacağız? Arkadaşlar şu an en önde ben gidiyorum. Ne oluyor ben anlamadım ki. Allahu Ekber. Aa, şey olacak mı? Lan ben de rokete uçacağım. Ben de roketle uçacağız zannediyorum. Lan öleceğiz. Ah gitti. Ben kazandım. Yeah. Sekizinci tur mu? Kaçıncı tur artık görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sekizinci ben kazandım. Yaşasın. Üçüncü seans mı? Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dermişim. Sizi sekiz dakikada bırakacağımı mı zannettiniz lan? Üçüncüyü de oynayacağız. O zaman bu şarkıyı dinleyin. Tamam, üçüncü tura geçelim. Üçüncü tur geçtik.
O zaman birinci turda görüşürüz. Evet arkadaşlar, birinci tura geldik. Bu ne? Ha, topa vuracağız. Bunun aynısı Roblox'ta da vardı. Evet arkadaşlar, bunu, bunu ben çok oynuyordum ya Roblox'ta. Neyse, ikinci turda bye. Evet arkadaşlar, ikinci tura geçiyoruz. Hayırdır kardeş? Limona, limonata kafalı. Evet, ikinci tura geçtik. Şimdi ben bu birilerini mi vuracağım? Ha arkadaşlar, biz ha Hatner olmayanları vurmaya çalışacağız. Ben Hatner'ım. Hatner ne demek lan? Onu bilmiyorum. O bizimkiler öldürm. Aha. Öldürdüm. Niye? Arkadaşlar bu reklamları ben. Evet, üçüncü tura geçiyoruz. Çok eğlenceliymiş ya oyun. Size de söyleyeyim de siz de oynayın bari. Aha. Bu ne alakalı? Ben neredeyim lan? Ha, bu dönecek, biz de bundan kaçacağız. Koko ama koko. Ben bunun arkasından koşacağım arkadaşlar. Ben bunun arkasından koşarım, daha güzel. Mal mıyım kardeş? Ben buraya çıkacağım. Lan. Kafa. Ne bakıyorsun lan? Ay, kilo oldu. Kaç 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 kaç. Yes, kazandım. Ve dördüncü turda, aman üç mü? Galiba dört. Görüşürüz. Evet. dört yüz dört bin dört yüz lira paramız oldu. Geçelim. Yine mi hahtül hahtül, neyse o işte. Bağırarak gidiyoruz neden aa diye. Ben neyse biraz sesimi kısayım, rahatsız olursunuz falan. Mini games. Ya bakın lan, üçgen kafam mı mor mu ne lan bu?
Hadi görüşürüz. Sıra yirmi altı numarada sıfır yirmi üç, sıfır yirmi altı ve ben dört yüz elli altı, yüz doksan sekiz. Ya arkadaşlar beni kızların arasında sıkıştırmışlar. Ya bir, iki, üç, dört tane kız, bir tane erkek, böyle şey mi olur ya? Allah'ım ya. No, süremiz daralıyormuş. Ben de diyorum niye gitmiyoruz? Ben basıyormuşum. Ben üçüncüyüm. Gidiyoruz, sıra bende. Aha, kırmızı kart çevirmeye çalışıyoruz. Birazcık zor. Çevrilmedi. Çevrildi. Yeah. beş saniye kala çevirdim arkadaşlar. Ben mükemmel bir oyuncuyum. Ama diğer ikisi yapmadı. Niye? Hile. Kaçıncı tur bilmiyorum. Görüşürüz. Kaçıncı tur bilmiyorum. beş yüz beş bin dokuz yüz T L para. İnşallah. Arkadaşlar bir ara ben de şey olmak istiyorum ya. Ee, şu pembe şey kıyafetliler var ya. Neydi lan o? Muhafız. Ananı. Bence bura. Ah. No thanks. Ha, öldüm ama bir daha başlat. Tamam bura. Sonra bura. Sonra bir daha bura. Nereydi? Dur. bir, iki, üç. Bir tane daha. Sonra şura. Bak portakal kafa. Salak arkadaşlar. Beni görüp de oraya atlayan bir geri zeka. Atla bak. dört yüz beş. Yes!
Yaşasın. Kaçıncı tur bilmiyorum. Diğer turda görüşürüz. Aa, kaç kişi kaldı? bir, iki, üç. dört yüz elli altı hepsini şimdi geçecek kankalar. Aha. En sevdiğim oyun. Ben bunu istiyorum. Gel lan buraya. Bana vurmayın. Aha, ben baltayı alacağım. Öldürdüm. Geber lan. Yes. Şeyde görüşürüz arkadaşlar. Menüde bye. Yes ve ben kazandım arkadaşlar. Oğlum üçü de ben kazan. Lan dört tane var. Arkadaş bu altı, yedi, sekiz, dokuz gider böyle. Arkadaşlar böyle devam edeyim böyle böyle. Yorumlarda yazın. Yok ben böyle olmam. Minimum kız ne? Aa. Arkadaşlar şunu bir oynayalım ya. Hiç olmadım. Oynamadık. Görüşürüz. Arkadaşlar e, hiç oyunda birinci seansta çıkmıştı sadece. Sizlere de o göstermek için oynuyorum şu an. Lan içine, içine girdim. Bakalım. Oo. Ya ben bunu yalamak istiyorum. Çıkarttım. Yes. Next. Ya. Level iki arkadaşlar. Ben bunu seçeceğim level ikide. Bir de en zor çıkıyormuş. Bakalım. Ya. Şemsiye çıktı ya. <gasps> Elimden kayıyordu. Ana. Oğlum bu kadar kolay şey mi olur ya? Ay, abi kırılıyor.
Arkadaşlar beni de gör. Evet arkadaşlar, bu sefer videonun sonuna geldik. Ee, çok eğlendiğimi düşünüyorum. Siz de eğlendirdim mi? Bilmiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu videonun part ikisi gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bye bye.